Bursa Line TV'de haber editörü Hüseyin İzci, yine kendisi gibi medya sektöründe görev alan haber muhabiri Simlanur İnce ile düzenlenen nikah töreniyle dünya evine girdi.
Simlanur Hanım, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan bu yakışıklı beyefendiyi kendi rızanla eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Hüseyin Bey, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan bu güzel hanımefendiyi kendi rızanla eş olarak kabul ediyor musun? Evet.
Nikah, Line TV çalışanları ve basın mensuplarının katılımıyla gerçekleşti. Evlilik cüzdanını Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey adına İnegöl Belediyesi Meclis Üyesi Burhan Serbest takdim etti. Serbest, genç çifte mutluluklar diledi.
Gençlerimize bir ömür mutluluklar diliyorum. Gelin ve damat kardeşimize sanırım az önce damat beyin tarafı daha fazla. Ben de iki tane kız evladı babası olarak kızı destekliyorum. Fakat biz yine güçlü alkışlarınıza ortak verelim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Medya camiasından çok sayıda davetlinin katıldığı tören renkli anlara sahne oldu. Törenin ardından Hüseyin ve Simlanur, aileleri ve arkadaşlarıyla doyasıya eğlenerek unutulmaz bir akşam yaşadı. Line TV olarak Hüseyin ve Simlanur İzci çiftine mutluluklar diliyoruz.